Oyun hamuru zamanı. Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim çiftliğim. Ben hayvanlara bayılıyorum. Bu bir inek. Ve bu da bir keçi. Ve bu da bir hindi. Ve bu da bir at. Ve burada da... Ah, örümcek adam. Merhaba, çak bir beşlik.
Selam İbrahim, ben de buradayım. Bugünkü planlarımız neler?
Örümcek adam, bugün bizim iki tane işimiz var. Bir tanesi ineği sağmak, bir tanesi de etrafı temizlemek.
Oo İbrahim, lütfen ben bunu temizlemek istemiyorum.
Gerçekten ben de onu temizlemek istemiyorum. Ha, hadi taş kağıt makas oynayalım. Kim kaybederse o temizler.
Tamam, anlaştık.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Kağıt, kağıt. Ben kağıt yaptım, ben kazandım. Ben temizlemeyeceğim. <laughs> Yaşasın. Ben ineği sağacağım. <laughs>
Madem öyle ben de gübreleri temizleyeceğim. Ay. Uf. Ay.
Sana kolay gelsin örümcek adam. Ben de ineği sağacağım. İlk kovayı doldurdum. Sıra ikinci kovada.
Aa, örümcek! Git buradan.
Ah, İnek dur, inek dur. Örümcek adam, inek kaçtı. Onu çiftliğe geri getirmemiz lazım.
Hadi bir an önce onu yakalayalım. Şimdi yakaladım seni, gel buraya. Aa, burada yok.
Orman gerçekten çok büyük. İneği nasıl bulacağız?
Buldum. İnek bu yoldan geçecek ve tuzağıma düşecek.
Bence inek bu tuzağa düşmez. Çünkü inek uçamıyor ki. Ah, sana çalışmayacağını söylemiştim. Yakala onu örümcek adam. Aferin sana örümcek adam. İneği yakaladın. Hadi onu sıkıca tut.
Dayanmaya çalışıyorum. Aa, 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 ay, ay,
<laughs> Örümcek adam, yakaladığına emin misin? Sanki daha çok inek örümcek adamı yakalamış gibi görünüyor.
İbrahim yardım et!
<gasps> Örümcek adam, iyi misin?
Oh, ben iyiyim ama ineği bu ormanlıktan çıkarmamız lazım.
Buldum. Oyun hamurundan ineğe havuç yapacağım. Ve bu oyun hamuru sayesinde inek ormanlık alandan çıkacak. Turuncu oyun hamurunu alıyorum. Ve burada da yeşil oyun hamurunu alıyorum. Havucun gövdesi için turuncu oyun hamurunu aldım. <laughs> Oyun hamuruna bayılıyorum. Hazır mısın? Bak nasıl havucum var. Şimdi de sıra yapraklarda. Onun için çok küçük bir parça aldım. <laughs> Bak ne güzel bir havucum var.
İnek, buraya gel. Bak burada ne güzel bir havuç var. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İşte böyle. Gel bakalım. İşte böyle. Aferin inek. Hadi gel. Gel böyle gel.
Yaşasın! İnek çiftliğe geri döndü.
İbrahim, peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi de hayvanlar için sarı oyun hamurundan saman yapacağım. Ve yeşil oyun hamurundan ise çim yapacağım. Çiftlikteki hayvanların hepsi çok mutlu. Videomu beğendin mi? Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.